Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden Alanya'da turistik tesislerin ara eleman sıkıntısı bitmiyor. Konu hakkında Alanya Posta Medya ekibine açıklamalarda bulunan turizm temsilcileri ara eleman için devletten destek istedi. Alanya Turistik İşletmeciler Derneği Başkan Yardımcısı ve Alanya Turizm Tanıtma Vakfı Başkan Yardımcısı Mehmet Dağoğlu, turizm sektörünün kaybettiği elemanları geri kazanması için elemanlar için şartların iyileştirilmesi gerektiğini belirtti. Dahaoğlu açıklamasında turizmciler hem ekonomik koşullarla savaşarak ayakta kalma derdinde hem de personeli sektöre geri kazandırma telaşında. İstihdam açığının kapatılması, turist akışının yüksek rakamlarda ve stabil kalması, maliyetlerin makul seviyelere inmesi hepimizin dileği. Umarım turizmin sürdürülebilir bir sektör olması yönünde tüm sorunlarımızın üstesinden geleceğiz diye konuştu. Turizmde yaşanan ara eleman sıkıntısına çözüm isteyen Konaklı Turistik İşletmeciler Derneği Başkanı Ali Orkan, yaşanan sıkıntının tesisler için bir yük olduğunu belirtti. Orkan, turizmimizde konaklama sektöründe son yıllarda yaşanan sıkıntılar göz önüne alındığında ön sıralarda yer alacak olan kalifiye eleman sıkıntısı gerek alt kademe gerekse üst kademede her türlü eleman konusunda ciddi sorunlar yaşanmaktadır. Bu da birçok tesis için büyük handikap oluşturmaktadır. Eğitim kurumlarımızdan, devletimizden bir takım desteklerle ara eleman sorunları, kalifiye eleman sorunları, uzun süreli istihdam edebilme imkanları çözülebilirse turizm sektörü için çok faydalı olacaktır dedi.